Abone olmayan herkesi yiyorum. Abone olanları da yiyorum. Like atanları da yiyorum. Dislike atanları da yiyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizle beraber çok sevdiğim bir şey yapacağız. Her şeyi yiyeceğiz. Ne gördüysek, ne bulduysak. Bugün bu videoda hepsini yiyeceğim. Artık hepinize itiraf etme zamanı geldi. Ben bir balığım. Kendimi hep bir balık gibi hissediyordum ama bugün bu gerçeği fark ettim. Asla ama asla çok fazla feed dememiz gerekiyor. Bize buradan yemler geliyor. Ve ooo, başım döndü. Başım döndü. Ne yapmamız gerekiyor acaba bir dakika. Tamam, yiyebileceğimiz kadar yiyip gerisini bırakacağız büyük ihtimalle. Vallahi sen daha atmana havada kaparım vallahi. Havada kaparım vallahi, hop. Acaba havada kaptıklarıma fazla puan veriyor mu? Bence vermesi lazım çünkü çok zevkli. Oo. Şimdi fazla yedim. Fazla yedim, artık buraya sığmayacağım herhalde. Buradan gitmem mi gerekiyor? Artık evimi terk etmem gerekiyor. Evet, artık uyarı da geldiğine göre evimi terk etmem lazım. Hoppa! Şimdi artık büyüdüm ve sırada başka bir yol var. Başka bir yerlere, başka bir maceralara gitmem gerekiyor. Bakalım bu boru bizi nereye götürecek? Galiba kanalizasyona gidiyoruz. Aa, buraya... <gasps> Ay bir şey diyeceğim, bunlar beni yer. Eyvah! Ay, beni yiyecekler zannettim. Bakalım büyük balık küçük balığı yiyecek mi? Yakında onları da yiyeceğiz ama bekleyin. Birazcık zamana ihtiyacımız var. Sadece bunlar, bunlarla biraz beslenmemiz gerekiyor. Oo, büyükleri de yiyorum artık. Hmm. Hop, hepsini havada kaparım. Şimdi bunları yiyeceğiz. Bunları yiyeceğim. So, bunları yemiyorum henüz değil mi? Bakayım, yok. <laughs> Bir deneyebilir miyim? Yok. Yani nasıl sindireceğiz onu? Sindirme sorunumuz çıkar ortaya bayağı bir büyük ihtimalle. Evet. Evet, çekilin. Bütün balıklar benim. Hop. Hop. Evet, bu balığı kendime çok yakın hissediyorum. Neden diye sorarsanız bu da benim gibi her şeyi yemek istiyor. <laughs> Çok aç bir balığa benziyorsunuz. Artık hoppa, fazla mı yedik? Fazla yememişiz. Tamam, iyi gidiyoruz. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölümde biraz daha büyük bir yerdeyiz. Artık bunları yiyebilecek hale gelmemiz gerekiyor. Önce şu küçükleri bitirip ondan sonra da büyüklere geçeceğim galiba. Hop. Yemek, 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 yemek. Şimdi bunları yiyeceğim. Bunların hepsini bitireceğim. Hop, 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 hop. <laughs> Hop, başka yiyebileceğim bir şey var mı? Oo. <laughs> Çok iyi bunlar ya. Hop, bunu da ye. Şimdi bunları da yiyebilirim artık. Yalnız çok, bence şu an kendi oyunumu buldum yani. Ben de böyleyim. Bunları da yemek istiyorum. Sen de yemek istiyorum. Sen de yemek istiyorum. İşte bu. İşte bu. Bakalım bu bizi nereye götürecek? Bakalım bu bizi nereye götürecek? Aha, şimdi bazıları bizi yiyebilirmiş. Yani şu büyükler bizi ve bunları büyük <laughs> ihtimalle yiyor ve bu sefer onlardan kaçarak gitmem gerekiyor. Ay, hepsini ben yiyeceğim. Ya siz nasıl benim balıklarımı yersiniz ya? Ay. Ay gidiyorum. Ay çok var bunlardan. <laughs> Gerildim şu an. Hani bu bir yemek davası. Yani bu olay çok önemli. Çünkü çünkü ya biz yiyeceğiz ya da bizi yiyecekler. O yüzden hemen büyüyüp kocaman olup aa, hayır. Hayır. Ay, onu da yedim artık. Gel buraya. Gel buraya. Sen de varsın sırada. Sırada sen de varsın. Sen de varsın. Başka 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 hop. Yalnız çok güzel yiyorsun ya. Çok güzel yiyorsun ya. Ondaya burayı da geçtik. Şimdi biraz daha işler zorlaşıyor. Az zıplayamadım. Hoppa geçtim. Bunları yiyip şimdi sıradaki bölüme buradan zıplamak gerekiyor ama baya biraz zor gibi ya. Heh. Bunları da yiyorum. Aa, yerdekileri de yiyebiliyorum. Bir saniye. Bunlar da boşa gitmesin şimdi. Ha, olmadı. Aa, kardeş bakar mısın? Aa, bu beni yer. Hii! Hayır, bundan kaçmak istiyorum. Git başımdan. Git. Kuşları da yemem lazım. Hoppa. Hoppa. Siz de unutmadım. Siz de unutmadım. Koskoca, bakın bu bir başarı hikayesidir. Yani küçücük bir şeyden, böyle Japon balından resmen şunu alamıyorum şu an. <laughs> Küçücük bir Japon balından ne hallere geldik görün. Görün. Aa. Hoppa, öyle yenmez böyle yenir. Üç yıldız yalnız. E, bu bölümü oynadım. Neyse bir daha yiyeyim bakalım. E, bu daha başka bir bölüm bence. Oh, kuşu da götürdüm. Aa, çıldırıyorum. Çıldırdım. Açlıktan delirdim. Beni evde yeterince iyi beslemediler. Aha. Ya bırak. Ya git. Hah. Buraya geçtim galiba ben ama bir daha mı geçtim? Anlamadım valla. Burası. Bu bölüm. Bu bölüm gerçekten burada bir sıkıntılar var. Onlar da ne anlayamadım ama. Bunları henüz yiyemiyorum. Acaba bunlar mı beni yiyor? Oo. <laughs> Bu çok iyiymiş yalnız. Ya bu küçükler artık beni kesmiyor. Yani iştahımı kesmiyor, anlıyor musunuz? Böyle şu an böyle biraz canım martı yemek istiyor. Böyle martı yiyebilirim bence. Bakayım, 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 bakayım. Başka daha var mı? Daha var mı? Bir martı varmış, bir martı yokmuş.
Evet artık denizler bizim. Aa! Ne yapıyorsun? Kafama geldi. Ne yapıyorsun? Biraz daha martayım da göstereyim ben sana. Dur bekle. Aha simitleri de yiyorum. Ben de diyorum yarım saattir simitlerden kaçmaya çalışıyorum. Bunu da yiyebiliyor muyum? <laughs> Çünkü onu da yemek istiyorum. Oo sıkıntı. Artık insanlar falan geliyor şu an. Bunları da yiyeceğim. Bunu da yiyeceğim. Şunu, amacım şunu yemek. Bekle geliyorum. Aha onu da yeseydim keşke. Oo, aa. Oha insan falan var. Ay, insanı mı yiyeceğim şimdi? Henüz yiyemiyorum. Hop. Aa. <laughs> Tamam insanı yiyeceğiz o zaman şimdi. Oh. Götür. Aha onları da yiyorum. <laughs> Her şeyi yiyorum. Oo balina geldi artık. Daha oyun ne kadar ekstrem olabilir acaba şu an? Oha bu da bizi yiyor yalnız. Şşş, rekabet arttı. Rekabet arttı. İnsanları, insanları da yemeye başladım. Ya gerçekten bu oyun beni çok anlatan bir oyun olmuş. Hani ben doymuyorum, acıkıyorum ve kendimi balık gibi hissediyorum. Aa, hayır hayır hayır. Hayır hayır. <laughs> Sen yiyemezsin. Bunları ben yerim. Oha aşağıda bunlar varmış. Hiç söylemiyorsun. Bekle seni de yiyeceğim. Az kaldı. Aa! <laughs> Aa, insanı da yerim. Ya bırak. D vitamini için insan yemek istiyorum ve birazcık da buradan güneşten şey almak istiyorum. Onu henüz yiyebilecek şey de değiliz şu an. Henüz onu yiyebilecek durumda değiliz. Senin her şeyini yiyeceğim. Aç kal. Aç kal. En büyük rakibim balinayı da geçtim şu anda. <laughs> Balina beni hiç zorlamadı yani. Gerçekten balina beni hiç, hiç zorlanmadım balinayı. Aa, direkt bunları yiyerek başlayabiliyorum. Çok güzel. Hani ilk başta bir atıştırmalık olarak şunları yemek, dubaları yemek gerçekten benim için mükemmel bir başlangıç oldu. Başlangıç yemeğimde dubalar var. Bırakır mısınız bana? <clears throat> Duba yiyerek hayatta kaldım. Şimdi insan yiyorum. Önceden duba yiyordum. Şimdi insan yiyorum. Tekne yiyorum. Bayağı yiyorum da yiyorum. Oh. Başka başka çok açım, çok açım, çok açım, çok açım. Gözümden açlıktan çekil. Çekil, arada sarı kayık görüyorum. Sarı kayık görünce dayanamıyorum. Yiyesim geliyor cidden. Hah şimdi ye Tamam yeşil de olur hadi neyse. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Robot.
Hop. Buraya da geçtik. Bir can daha gitmiş. Şimdi burası neresi? Burası ne? Burası ne? Bir şey diyeceğim. Bu ne? Ben buradan çıkamam. Ben hiçbir şey yemem. Ha, bunları yiyorum. Anca bunları yiyebilirsin diyor bana oyun. Ya bunlar çok küçükler. Hadi büyüsün artık. Hepsini yiyebilirim. Hepsini yiyebilirim. Tamam, hepsini yiyebilirim. Hepsini yiyebilirim. <laughs> Oo. Hop. Oo, çok iyi. <laughs> Doyacağım sandınız değil mi? Doyacağım zannettiniz. Çıldırdım. Delirttiniz beni. Açım. Oh. Başka var mı yemeği unuttuğumuz? Yokmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Çok tatlı bir oyun açıkçası. Özellikle insanları yediğimiz kısım çok hoşuma gitti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Abone olmayan herkesi yiyorum. Aboneleri de yiyorum. Abone olanları da yiyorum. Like atanları da yiyorum. Dislike atanları da yiyorum.